Aynı yürüyüşün e, çarşı bölgesinde alınmış.
İnşallah şey güzelmiş katılıyorsun.
Evet. Burası e, Besni'deki bir yerel gazetemizin o sabahı anlattığı görüntü.
Tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirmiş, canlara kastetmişti. Gözü dönmüş terör örgütü üyeleri Gazi Meclisimizi bombalamıştı.
Kahramanca verdikleri mücadelede gazilik ünvanıyla şereflenen kardeşlerime de Rabbimden sağlık ve afiyet temenni ediyorum. O gece darbecilere direnmek için sokaklara, meydanlara, saldırganların yöneldiği her yere akın akın koşan milletimizin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Biz eşsiz irfanıyla darbenin ilk saatlerinden itibaren işte tüm bu gerçekleri görmüş ve hemen harekete geçmiştir. Yıldır hep süre geldiği gibi bugün de yerin üstündeki yaşayanları ve yerin altındaki şehitleriyle Türkiye'nin sahibinin
والسلام عليك.
عليك يا
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
ولا تقولوا.
Aramızda bulunan eski kaymakamımız, Mülkiye Baş Müfettişimiz Emrah Bey'e de sizler adına hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz efendim. Aziz hemşerilerim, bundan tam dört sene evvel içimize giren hain FETÖ terör unsuru milletimizi ve bizleri bölmek ve parçalamak gayesiyle bir teşebbüse bulundular. Bir teşebbüste bulundular. Toplarıyla, tüfekleriyle, uçaklarıyla, bombalarıyla milletimizin üzerinde geldiler. Fakat aziz milletimizin göğsündeki imanı hesap etmediler. Onların her sıktığı kurşun, attığı her bomba kahraman milletimizin göğsünde parçalandı. Bizim milletimiz geçmişte de buna benzer kahramanlıkları çok defa gösterdi. Ve bu da son olmayacak inşallah. Bundan sonraki nesillerimiz de, bundan sonraki gelecek zamanlarda da bunun gibi nice kahramanlıkları millet olarak hep beraber tekrar ortaya koyacağız. Bu bizim ilk karşı karşıya kaldığımız bir terör unsuru, bir darbe girişimi, milletimizi, memleketimizi bölme teşebbüsü de değildi. Siyonist unsurlar, Batı şer odakları milletimizi bölmek için bundan önce de buna benzer oyunlara müracaat etmişlerdi. Maalesef bunların bir kısmında da başarılı olmuşlardı. Bundan tam yüz sene evvel iki İngiliz ajanı, istihbarat elemanı, bir tanesinin ismi John Custer Philby, bir diğeri Lawrence, birisi bizden Filistin'i, diğeri de Musul, Kerkük, Süleymaniye, Tikrit ve Halep aldı. Aynı oyunu yüz sene sonra tekrar oynamak istediler. Ama milletimizin feraseti bunların bu oyununu boşa çıkardı. Elhamdülillah. Milletimiz her zaman buna benzer unsurlarla karşı karşıya kaldıktan sonra bir inkişafla uyandı.
İlk inkişafımız Bedir'di. Bedir'de üç yüz kişilik İslam ordusu kendinden beş kat üstün, sayıca kalabalık müşrik ordusuna karşı zafer elde ettikten sonra dünya İslam'ın inkişafını izledi. bin yetmiş birde Sultan Alparslan Malazgirt'te Roman Diyojen'i mağlup ettiği zaman dünya Anadolu'nun İslam'la kavuşmasını seyretti. bin yetmiş birde de Fatih'in İstanbul'u fethiyle dünya milletimizin Avrupa'ya uzanışını seyretti. Ve bu on beş Temmuz bundan dört sene evvel gene milletimizin bir inkişafının miladıdır inşallah. Tarih bize, bize bunu böyle gösteriyor. Böyle iddialı konuşuyorsun, bildiğin bir şey mi var diyecekseniz, evet bildiğim bir şeyler var. O da şudur ki, biz on beş Temmuz'dan sonra yönümüzü dönüp bakamadığımız Suriye'deyiz elhamdülillah. İnşallah daha da ilerilere gideceğiz. Bize Doğu Akdeniz'e giremezsiniz diyenlere inat, on beş Temmuz'dan sonra Doğu Akdeniz'e girmeye başladık. Ve bu defa biz onlara siz bizim iznimiz olmadan oralara giremezsiniz diyoruz. Libya'da bizim iznimiz olmadan hiçbir hesap ve kitap yapamazsınız diyoruz. Bütün bunlar neden dolayı biliyor musunuz? Milletimizin on beş Temmuz günü yapmış olduğu kahramanlığın neticesini bugün görüyoruz. Ve on beş Temmuz'da yaptığımız millet olarak bu kahramanlığın en önemli semerelerinden bir tanesini de geçen hafta hep beraber aldık. O da neydi? Ecdadımız Fatih Sultan Mehmet Han'ın bizlere emanet olarak bırakmış olduğu Ayasofya Camii'nin yeniden ibadete açılmasıydı. Allah'a hamdolsun. Bu kahraman milletimizin, sizlerin eseridir ve inşallah bundan sonraki süreçte de buna benzer kahramanlıklar ve mücadelelerimiz hep birlikte devam edecektir.
بل أحياء.
Hepimizin bildiği gibi on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Büyük Türkiye Millet Meclisi'ne, bağımsızlığımıza, Büyük Türkiye idealimize, iki bin yirmi üç hedeflerimize, mazlum milletlerin sesi ve hamisi olan irademize, demokrasi, demokrasimize yönelik Fethullahçı terör örgütü FETÖ tarafından bir darbe girişimi adı altında işgal girişimi oldu.
Ama demokrasiye inanan, vatanın canından öte bilen ve önemseyen aziz milletimiz bu hainlere karşı tarihte eşi görülmemiş, onurlu bir dik duruş sergilemiş, vatanımızı, vatanı için göğsünü siper ederek şanlı bir zafer kazanmıştır. Kuşkusuz, kuşkusuz bu zafer şehit ve gazilerimizin üstün cesareti, gazi milletimizin büyük fedakarlığıyla elde edilmiştir. on beş Temmuz gecesi ülkemizi, milletimizi, demokratimizi, demokrasimizi, cumhuriyetimizi, aydınlık geleceğimizi yok etmek isteyen vatan hainleri milletimizin silahlarına yine bu aziz ve fedakar millete doğrultarak kanlı bir darbe girişiminde bulunmuşlardır. Ancak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine sokaklara ve meydanlara dolduran, yüreğinde vatan ve millet sevdası taşıyan aziz milletimiz o gece kirli hesapları bozarak bir destan yazmıştır. Büyük Türkiye, Büyük Türk milleti nereden gelirse gelsin açıkça ve haince yapılan bütün saldırıları ve düşmanca kalkışmaları on beş Temmuz'da olduğu gibi ortadan kaldırarak, kaldırarak inanç ve cesarete, iman ve kararlılığına sahip hür ve bağımsız ve aydınlık yarınlara doğru ilerlemeye devam edecektir. Malazgirt'te, Çanakkale'de ve nice zaferlerde olduğu gibi kahraman milletimiz günler ve geceler boyunca tuttukları demokrasi nöbetleriyle vatan sevgilerini tüm dünyaya bir kez daha haykırmıştır. Devletimizin tüm kurumları, güvenlik güçleri ve asil milletimiz duası ve destekleriyle ülkemizin bekası, birliği, huzuru ve geleceğine kasteden tüm hain odaklara ve bölücü terör örgütlere karşı verilen mücadelede asla taviz vermeyecektir. Milletimizin verdiği bu büyük kahramanlık destanı ise asla unutulmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti birlik ve beraberliğimiz devam ettikçe ilelebet yaşayacaktır. İçte ve dışta birlik ve beraberliğimizi bozmaya kalkışan on beş Temmuz'da nasıl bir araya gelebildiysek bundan sonra da yine birlik ve beraberlik içinde milli duruşumuzu ortaya koyacağız. Milletimiz bu uğurdaki kararlı duruşunu dünya var oldukça gösterecek ve bütün gücünü ülkemizin kalkınması, barışı, huzuru için harcayacaktır. üç yüz elli bir vatandaşımızın şehit oldu. iki bin yüz doksan altı vatandaşımızın ise gazi olduğu o gece Türk milletinin tarih boyunca kazandığı zaferler silsilesinde bir yenisi daha eklenmiştir. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm ve şehit, tüm şehitlerimize ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ki kepen biçenler on beş Temmuz gecesi taylar gibi şahlanan millete bakın hele. İmandan sonra vatan aşkların en yücesi. Cihat emrini alan millete bakın hele.
Bizdik o gece, bizdik uçağa sapan atan, özgürlüğü uğruna mermiye kafa tutan, göğsünü siper eden, tankın altına yatan, aslan misali dalan millete bakın hele. Damarında gezen kan, bayrak rengi kırmızı, ak yüreğinde mühür, hilaliyle yıldızı. Asker doğar ve asker ölür, erkeği, kızı, özbenliğini bulan millete bakın hele. Aksakallı emretti, ölüme selam durdu. Başçavuş Ömer Halis, darbeci haini vurdu. İlk kurşun, ilk kahraman, tek başına bir ordu. Cennette karar kılan millete bakın hele. Kamyonuyla Şerife bacım bir nene hatun. Gelin de Safiye'yi elinizdeyse tutun. Küçük dillerinizi Türkan anayla yutun. Gülerek şehit olan millete bakın hele. F on altıya yandı hicabinin samanı. Semalara yükseldi kör edici dumanı. Mehmet egzoz tıkadı, dilettirdi amanı. Şeytanı ıslık çalan millete bakın hele. Nice nice yiğitler başkomutan emriyle, eline ge- ne geçtiyse taş, sopa, kemeriyle. Her biri akıncıydı çocuğuyla, piriyle, koşup meydana dolan millete bakın hele. Hayranlık uyandırdı tavizsiz edaları. Yeri göğü inletti marşları, nidaları. Tekbir, Allahu Ekber diyen gür sedaları, semalardan duyulan millete bakın hele. Halk yediden yetmişe, kalp kalbe ve kol kola, yoğun ateş altında vermedi tek bir mola. Adeta meleklerle karışıp kutlu yola, Allah için koyulan millete bakın hele. kırk yıllık planları dört saatte çökerten, işgal heveslerini kahramanca göçerten, dosta parmak ısırtan, kafire iç geçirten, haine korku salan millete bakın hele.
Medet ya Tabibel kulub.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım. Sayimizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemul Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakiminde sabit kıl Allah'ım.